Biz geldik. Evet, Viyana'dayız. Başımıza bin türlü şey geldi.
Ya çok da bir şey değil de işte.
<laughs> Yani Salzburg'a gidecektik normalde. E, fakat araba kiralama <laughs> konusunda bayağı bir sıkıntı yaşadık. O yüzden Viyana'ya geldik. Şimdi
Sürekli cash kullanmanın da, yani nakit para kullanmanın da sıkıntıları varmış.
yani neyse, o detayları şimdi geçelim. Ee, böyle tatlı bir mekandayız. Bayağı eski bir mekan. Göründüğü üzere. Ee, atıştırmalık bir şeyler söyledik. Biramızı söyledik. Biraz yorgunluk atıyoruz henüz çünkü otele yerleşemedik. Çünkü ortada henüz bulduğumuz bir otel yok. <laughs> Benim vizem son dakika çıktığı için e, durum bu şu anda. Akşam gezisine çıktık. Yarın buraları tekrar gündüz gözüyle göreceğiz ama ve akşam da göstermek istedim. Hava da mükemmel yalnız.
Evet.
Mis gibi kokuyor.
Şansımıza değil mi?
Şansımıza gerçekten.
Yarın da güzel de keşke hafta sonu da güzel olsa ya.
Olsun. Cumartesi günü bir tek kötü hava.
İstersen cumartesi sabahtan gidebiliriz Salzburg'a.
Aynen. Olabilir.
Hı?
Biraz kıçımız donar ama olsun.
E, trende geçireceğiz altı yedi saati sıcakta.
Yani evet.
Ha? Yani gideriz sabah böyle varsa eğer orada yedide sekizde bir tane tren. Bineriz ona. Öğlenleyin orada oluruz.
Hı hı.
Akşama kadar takılırız. Akşam da döneriz. En son tren ne zaman tabii ona bakmak lazım.
Onları bir araştıralım da ona göre gidelim orada. Sıkıntı çekmeyelim sonra. Burası ne böyle müzik sesi geliyor.
Of abi nasıl güzel bir şehir. Ne yapıyoruz Melike?
Şu binaya bakalım ne varmış.
Güzel ışıklandırmalar. Mimarisine hasta oldum buranın gerçekten. Of.
Hepsi. Anlamıyorum ki her yerini ya.
İnsanların güzelliğine bakar mısınız ya?
Şimdi Viyana merkezi burası.
Ay, çok tatlılar.
Ha?
Efendim? Ha, evet, bu ilerisi falan işte, bakacağız. Ben de tam bilmiyorum, ilk defa geldim Viyana'ya.
Ha canım.
Kaos İstanbul.
yüz bin tane birbirine dövüşüyor falan. Bizimkisi Arıkova.
Mutsuzluk.
Saat kaç? Burada saat yediye geliyor.
Evet, saat şu an kaç?
Ulaşırken
Ve biraz yağmur yağdı. Hiçbir şekilde insanlar kornaya basmadılar. Çünkü gerçekten trafik yok. Bakalım nereye çıktık. Ah, gimbal'ımı kaybetmeseydim şimdi titremeyen videolar çekerdim. Maalesef. Günaydın. Bugün Viyana'da ikinci günümüz. Şimdi sabah uyandık Onurcuğumla. Sonra da güzelce hazırlandık ve kahvemizi içmeye gidiyoruz. Saat kaç Onur? dokuz on iki.
saat dokuzu on geçiyor.
Aynen. Mükemmel bir hava var burada. Harika. Her şey yolunda gidiyor. Dün bazı aksilikler yaşandı ama olsun.
Hiç önemli değil.
Keyfimizi bozamadı. Şimdi size biraz sokakları göstermek istiyorum. Dün geçtiğimiz yollardan dün akşam bazı görüntüler paylaşmıştım dün akşamda. Şimdi aynı yollardan geçerek Cafe Mozart varmış. Oraya gidiyoruz. Bugün bazı planlar yapılacak. Güzel yemekler yenecek. Sizlerle de paylaşacağım bunu.
Nereye geldik?
Evet, Cafe Mozart.
Kafe Restoran Mozart.
Aynen.
Hadi bakalım.
Bir kahvelerimizi içelim şimdi.
İddialı.
Patlama yaptı ışığımız.
Şu hem kahvemizi içelim hem de son dört günümüzün planlamasını yapalım.
Aynen, bunu yapmak zorundayız.
Onları yapalım, rezervasyonlarımızı, yemek yiyeceğimiz yerlerde yapalım. Benim kafa çok rahatlayacak. Ondan sonra
Ona şu an fotoğraf çekmeme izin vermiyor. Makineyi aldım yanıma.
ondan sonra asistanlığını bile yaparım fotoğraf çekerken sen.
<laughs> İnşallah bakacağız.
Hiç problem yok. Ama çünkü arkadaşlarımın falan da önerdiği her yere gitmek istiyorum.
Göreceğiz. Pekala.
Yiyip içmek için.
Çok güzel burası.
Sadece kahve içeceğiz değil mi biz?
Evet, kahve içeceğiz. Burası bayağı şeymiş zaten aslında.
Ne?
Yemek falan da var herhalde.
Tabii her şey var, görmüyor musun?
Evet, insanlar kahvaltı da yapıyor. Çok güzel ya. Aynen, dümdüz kahvelere bakalım. Kahvaltım geldi.
Ne düşünüyorsunuz?
Bayağı bence güzel, lezzetliymiş.
Güzel değil mi?
Ama ben bunun içinde şey, evet, somon olduğunu unutmuşum.
Şu şu somon füme değil mi?
Bu yüzden tabii sabah sabah somon.
Ya bir şey olmaz. Afiyet olsun.
Neyse, şu an öyle düşünmek <laughs> istemiyorum. Sabah değil.
Görüyorsun hepsi altmış beş yetmiş yaşında dinç insanlar. Kruvasan yiyorlar, tereyağı sürüyorlar, kahvelerini içiyorlar. Akşamları da restoranlarda yemeklerini yiyorlar. Hepsi cebinden çıkartır seni beni.
Aynen öyle.
Bizimkiler gibi elli yaşından sonra bir avuç ilaç yutmuyorlar her gün. Tahminim.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol canım. Çok güzel bir yere geldik. Mekanı size göstermem lazım. İçeriden biraz kare aldım. Mekan nerede ya kapısı? Evet, şurası. İsmini falan hepsini zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz de Viyana'yı eğer ziyaret ederseniz buraya mutlaka uğrayın. İnsanlar burada çimlere oturmuşlar. Çok güzel takılıyorlar. Keyifleri yerinde. Hiç bizim gibi bir kaos ortamı yok bizim ülkemizdeki gibi. Gayet mutlular. Sadece bugün nerede şarabımızı içsek, bugün nerede takılsak, yemeğimizi nerede yesek diye düşünüyorlar sanırım. Gördüğüm kadarıyla böyle. Biz de bunu hak ediyoruz bence ya.
Onur video çektiğim için buna anlam veremiyor.
Ay.
Ama ben bu güzellikleri size göstermek isterim.
Sabah sabah Burhan Altıntop gibi şampanya içiyorum. Bir de böyle dans ettim onun gibi.
Şöyle genişten göstereyim. Burası da listeye eklensin bence.
Hoş bir şey.
Kahvelere doyamadığım için tekrar bir kahve içmek istedim.
Kahvaltı etti, bir saat sonra da koskocaman kruvasan yiyor. Neyse ben akşamki akşam yemeğine saklıyorum kendimi. Böyle takılacağım.
E şimdi buraya geldik.
Akşam
Bence yemek gerekli diye düşünüyorum.
bir kere yiyeceksin, tam yiyeceksin. Akşam bekliyor.
Dönünce yemeyiz.
Akşam bekliyorum.
Değil mi?
Yok abi. Türkiye'de yemek yememek gibi bir şansın yok. Ve yediğim bütün yemekler de yağlı, işte hamur, bilmem ne, şu bu. O yüzden burada da dikkat ediyoruz ya. Güzel ama burası güzel. Hakikaten gayet güzel.
Güzel.
Nasıl tadı bu arada? İyi mi?
Bir bak istersen.
Evet, peki.
Bu akşam bu arada neydi o mekanın adı?
Vallahi unuttum ya. Şimdi birazdan gidip rezervasyon yapacağız.
Biraz daha böyle öne gelebilirsin aşkım.
Birazdan gidip rezervasyon yapacağız orada da.
Sandalyeyi de çekebilirsin kendine doğru.
Ee, arkadaşım Ufuk Özkurt. Selam olsun ona da, belki izler eder, belki birilerimiz olur.
Şampanya daha getir. Aa, pardon. Video mu çekiyordunuz? Çok özür dilerim.
No, hiç problem yok ya.
Olsun, gel beraber.
Ne demek?
<laughs>
<laughs>
Viyana'dan sevgiler.
Aynen.
Ee, şampanya daha getireyim mi?
Ay yok, teşekkür.
Yok,
Çok sağ ol, çok sağ ol. Mideni yakmasın.
Çok tatlı.
Ee,
Burada aşırı Türk var bu arada.
aynen öyle. Ee, işte akşam e, dediğim gibi laf araya girdi.
Çok yabancılık çekmedim.
Ufuk'un e, söylediği mekanlardan bir tanesine gideceğiz. Galiba dana şinitzel e, yapıyorlarmış. Çok iyi olduğunu söyledi. Onu bana e, tavsiye etti. Bakalım.
Gerçekten binalara şu an eridim. Harika her yer ya. Bütün sokaklar böyle. Bütün sokaklar. Şuraya bakın.
Sen benim beremi aldın mı?
Aldım canım.
Yanına.
Aldım.
Bunu takabilir miyim?
Takabilirsin.
Senin de bunu takayım.
Peki.
Hop, tatlı oldu.
<laughs>
Şimdi.
Şu ay bayıldım, şu içeride durmak istiyorum birazcık. Bir saniye hayatım, orada değil.
Hı.
Sen bunu tut bir.
Kapat onu. Kapatamam.
Tamam. Abi çok güzel ya.